Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu açık, gece ve sabah saatleri puslu, yer yer sisli geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz on üç, gece iki derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on iki, gece eksi bir derece. Atabey gündüz on iki, gece iki derece. Eğirdir gündüz on iki, gece iki derece. Gelendost gündüz on bir, gece bir derece. Gönen gündüz on bir, gece iki derece. Keçiborlu gündüz on, gece beş derece. Senirkent gündüz on iki, gece iki derece. Sütçüler gündüz on beş, gece üç derece. Şarkikaraağaç gündüz on, gece eksi iki derece. Uluborlu gündüz on üç, gece iki derece. Yalvaç gündüz on üç, gece üç derece. Yenişarbademli gündüz sekiz, gece bir derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.